Hepinize merhaba, şimdiden iyi hafta sonları. Fenerbahçe Slaven Bilic'te karar kıldı mı teknik direktör olarak? Muhtemelen öyle. Öyle gözüküyor. Son aldığım bilgiler bu yönde. Slaven Bilic Çin kulübüyle ilişkini kesti, bir tazminat maddesi vardı. Eğer <clears throat> sözleşmesi bitmeden oradan çıkarsa e, tabii kendimi ödedi Fenerbahçe, bunu ödemeyi vaat etti mi? Bunu da öğreneceğiz önümüzdeki günlerde ama Beşiktaş'ın eski teknik direktörü Slaven Bilic Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü olabilir. Önümüzdeki günlerde Fenerbahçe bu açıklamayı yapabilir. Beşiktaş'ta çalıştı. Dar olanaklar çerçevesinde ekonomik olarak Beşiktaş'ın feda dönemine girdiği, Fikret Orman'la birlikte çok küçük ekonomik e, bütçelerle hareket etmek zorunda olduğu e, ve aslında çok göz önünde olmayan futbolcuların transfer edildiği bir dönemde başarılı olmaya çalıştı. Bu çerçevede başarılı oldu mu? Olduğundan bahsediliyor ama e, ben yüzde yüz sonuca getirebilecek bir teknik direktör olduğunu düşünmüyorum çalıştırdığı takımları Slaven Bilic'in. İngiltere'de de böyle oldu. E bakalım Fenerbahçe'deki macerası nasıl olacak? Henüz resmi açıklama yapılmadı ama muhtemeldir ki Slaven Bilic Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü olacak. Çok büyük transfer bütçesi istememiş. O yüzden Fenerbahçe'nin tercih ettiğinden bahsediliyor. iki artı bir yıllık sözleşme konusunda da uzlaşma sağlamışlar. Bu konuda da bir uzlaşmanın olduğunu söylüyor konuştuğum kaynaklar Slaven Bilic ile Fenerbahçe arasında. Beşiktaş Hulk'a gerçekten teklif götürdü mü? Götürmedi. Hulk düşünülen isimlerden bir tanesi ama teklif gitmedi. Şu anda görüşülen futbolcu Diego Costa, Mitrovic. Bu iki oyuncuyla Beşiktaş görüşüyor. Elbette ki kolay değil. İkna edebilmek, Türkiye'ye getirebilmek çok zor. Dolayısıyla Beşiktaş'ta transfer meselesi aslında zamana endeksli bir mesele olarak ortaya çıkıyor. Yani birazcık daha zaman gerekebilir Beşiktaş'ın özellikle forvet mevkii için yapacağı transferler konusunda. Galatasaray'a geçecek olursak Gedson Fernandes'le ilgili olarak bugün bir konuşma yaptım. Bruno Fernandes, Record Gazetesi'nin Benfica muhabiri. Zaman zaman benim de yazdığım bir gazete. En çok satan spor gazetelerinden bir tanesi Portekiz'de. E, Radyo Spor'da konuğum oldu Bruno Fernandes ve e, Jorge Jesus'un onu kamp döneminde görmek istediğini söyledi. Jorge Jesus kendisi açısından haklı olabilir. Kampta, hazırlık maçlarında, antrenmanda, antrenman maçlarında nasıl intiba gösterebiliyor mu? İntiba sağlıyor mu? Seviyesi yüksek mi? Geniş kadroda yer alabilir mi? on biri zorlayabilir mi? Gedson Fernandes buna bakacak. E, kendi oyuncuları olduğu için böyle düşünmesi ve onu kampta görmek için şu anda transferine izin vermemesi normal Jorge Jesus'un ama Galatasaray'ın da beklemeye vakti yok. Ayın yirmisinde P S V ile ilk maçını oynayacak deplasmanda ve acil mevkilerden bir tanesi orta sahada oyunu iki yönüyle oynayabilen oyuncu. Bunun için de en ideal seçenek E, elbette ki Gedson Fernandes ve Bruno Fernandes gazeteci, e, Record'un yazarı, daha doğrusu muhabiri, Benfica muhabiri diyor ki e, Galatasaray e, bir teklif yaptı. Gedson Fernandes için en istekli olan takım Galatasaray. Gedson Fernandes için de en ideal ve birinci seçenek elbette ki Galatasaray ama Benfica'da e, kalmıyorsa eğer, yani geniş kadroda yer bulmuyorsa eğer, bu da Jorge Jesus'a bağlı. Ama önümüzdeki hafta kulüpler düzeyindeki görüşmeden somut bir sonuç çıkabilir diyor. Bakalım görüşmeler neyi gösterecek? Tabii burada ikili ilişkiler çok önemli. Yani futbolda elbette ki temsil ettiğiniz kulübün büyüklüğü, başarısı çok önemli. O, bu markanın arkasında e, bir takım bağlantılar yapabilirsiniz. Mail atarsınız örneğin, telefon edersiniz ve kapıyı açarsınız. Ama kapıyı açıp istediğinizi almak için birebir ilişkilere sahip olmanız gerekiyor. O yüzden Rui Costa ile Fatih Terim'in geçmişi, her iki ismin daha önce teknik direktör futbolcu olarak Fiorentina'da, Milan'da çalışmış olması ve iyi ilişkilere sahip olması bu transferi yine çözebilir. Ben Gedson Fernandes konusunda her ne kadar Benfica teknik direktörü Jorge Jesus biraz daha beklesin dese de Galatasaray'ın sonuca ulaşacağı kanaatindeyim ve bunu da Galatasaray kısa bir süre içerisinde yapmak zorunda P S V maçından önce. Bunun dışında Falcao'nun antrenmanında çok diri, her zaman olduğu gibi çok fit ve harika goller atan bir futbolcu olarak ön plana çıktığını görüyoruz. Tabii bu şaşırtıcı değil. Falcao kalmak istiyor. Dünkü videomda da söylemiştim. Çok net bir biçimde bu iradesini ortaya koyuyor. Hem paylaşımlarıyla sosyal medyada, hem görüntüsüyle, hem de antrenmandaki performansıyla ve dışarıda ne konuşuluyor olursa olsun, biz ne söylüyor, söylüyor olursak olalım ya da gerçek neyi gösteriyor olursa olsun, o kendi işine bakıyor. Tam bir profesyonel, takdir etmek lazım. Her ne kadar bu uzun süren iyileşme süreçleri nedeniyle bıkkınlık vermiş olsa bile Galatasaray taraftarına, Falcao diyor ki ben hazırım, bu sene bu sakatlık sorunlarını yaşamayacağım ve Galatasaray'da başarılı olacağım. Elimden gelenin en iyisini yapacağım. Harika bir sezon yaşamak istiyorum ve kalmak istiyorum diyor. Tabii Galatasaray'da kalmasında belli bazı şartları var. Elbette ki sözleşmesi devam ediyor. Yani indirmiyorum, ücretimden herhangi bir feragatta bulunmayacağım derse kimse bir şey söyleyemez. Bir anlaşma var, bir akit var ortada. Dolayısıyla e, ama iyi niyette söz konusu. Falcao iyi niyetli bir oyuncu, doğru dürüst bir oyuncu. Galatasaray yönetimi de derdini anlatacaktır ve ikna edip onun eğer kalıyorsa, gitmesi söz konusu değilse ücretinde indirim yaptıracaktır. Falcao e, görünen o ki kalmaya niyetli. Bunu net bir biçimde görüyorum. Mario Rui, Napoli'de oynayan e, sol bek, Portekizli oyuncu, üç milyon euro maaş istiyor. Dolayısıyla Mario, Mario Rui'nin Galatasaray transferi bu nedenle, sırf bu nedenle mümkün değil bence. E, ama bunun dışında Galatasaray'ın görüştüğü sol bekler var ve acil mevkilerden bir tanesi, P S V maçından önce halledilmesi gereken mevkilerden bir tanesi de sol bek. Elbette ki e, Alex Moreno ile ilgili e, bir sonuç alınabilmiş değil ama ipler de atılmış değil. Bunun dışında Ricardo Rodriguez yine Galatasaray'ın görüştüğü futbolculardan bir tanesi, Torino'daki sol bek İsviçreli. E, ama e, Latin Amerika'da Boca Juniors'ta oynayan Campuzano ve elbette ki Favra da Galatasaray'a önerilen, Galatasaray'ın bu futbolcuların geçmişiyle ilgili inceleme yaptığı seçenekler olarak önümüzde duruyor. Henüz bunlarla ilgili yeni bir gelişme yok. Çünkü Galatasaray'ın önceliği değil bu oyuncular. Ama Galatasaray bu ve buna benzer oyuncuları da alternatif olarak listesinde barındırıyor. Halil Akbunar Galatasaray'a gelebilir mi? Halil Akbunar başarılı bir futbolcu. Göztepe'de iyi oynadı. Galatasaray'a gelirse aynı performansı gösterir mi bilemiyorum. Ama Süper Lig'de iş yapar elbette ki.
E, ayrıca Halil Akbunar e, sağ tarafta oynuyor. Gerektiğinde sol tarafta oynar. Belki forvet arkası oynama, belki defansa yönelik oynama özelliği de olabilir. Bilemiyorum. Fatih Hoca'nın da belli ki beğendiği oyunculardan bir tanesi ama sağ tarafta Galatasaray'ın fazlasıyla alternatifi var. Henüz Feghouli gitmedi. Feghouli duruyor. Olcan Çağlayan orada oynayabilir. E, Kerem Aktürkoğlu orada oynayabilir. Çok fazla seçenek oluşturabilirsiniz sağ kanat için. Bir ihtiyaç mıdır? Acil bir ihtiyaç mıdır? Bence değil. Ama Göztepe ile makul koşullarda uzlaşılıyorsa ve oyuncu ben Galatasaray'da oynamak istiyorum diyorsa, ki belli ki Fatih Hoca da istiyor. Bu defa işte yerli oyuncu statüsünde, statüsündeki genişleme zaruretinden dolayı ve tabii niteliği de arttırmak lazım. Yerli iyi oyunculara sahip olmak lazım. Bu çerçevede transfer edilebilir mi? Edilebilir ama ben bugünden yarına bir öncelik olarak Galatasaray'ın gündeminde olduğunu düşünmüyorum. Halil Akbunar'ın edindiğim bilgi bu yönde. Bunu paylaşmak istedim sizlerle. Kenan Karaman kendi oyun anlayışı içerisinde, şartları içerisinde iyi bir futbolcu olabilir ama yani bu kadar önemli bir transfer objesi haline gelmesini anlamıyorum. Yani Galatasaray'ı ya da Beşiktaş'ı taşıyacak bir oyuncu değil bence. Milli takımda iyi işler de yapmış olabilir ama e, Fortuna'da oynadı bildiğim kadarıyla. E, yani Bundesliga ikide oynadı ve takımıyla ilişiğini kesti. E, yani Kenan Karaman üst düzey, e, bizim büyük takımlarımızı taşıyabilecek ve iki milyon euro transfer e, ücreti, imza parası, işte bir buçuk milyon euro maaş ya da bir buçuk iki milyon euro arasında maaşla transfer edilebilecek bir oyuncu değil asla. Bu kadar büyütmemek lazım. Yani her yerde sanki dünyanın en iyi oyuncusunu transfer ediyormuş gibi haberler çıkıyor. Beşiktaş'ta Galatasaray'ın bu konuda yarıştığı oyuncuyla sürekli görüştüğünden bahsediyor. Ama bir kez daha söylüyorum. Bu ne Beşiktaş için ne de Galatasaray için bence öncelik değil Kenan Karaman. E, çünkü geldiğinde o Galatasaray'ı ya da Beşiktaş'ı taşıyabilecek bir oyuncu değil. Üst düzey bir futbolcu değil. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Ama belki işte bu yabancı sayısındaki e, değişiklik ve yeni sınırlamayla e, ilgili bir biçimde yerli oyuncular birazcık daha ön plana çıkmış olabilir. Kenan Karaman'la ilgili bu kadar haber çıkmasının nedeni bu olabilir ama ben bunları abartılı buluyorum. Yani ne Galatasaray ne de Beşiktaş Kenan Karaman'ı öncelikli bir transfer hedefi olarak görmüyorlar. Görmemeleri de son derece normal. Bu bilgiyle birlikte bugün itibariyle sizlere veda ediyorum. Edindiğim bilgileri hafta sonunda sizlerle paylaşmayı sürdüreceğim. Bir sonraki videomda tekrar görüşünceye dek. Mutlu hafta sonları. Hoşça kalın.